Yani şurada söyleme o yeter.
Avukat hanım bir saniye şöyle.
Evet.
Savunma vermeyince mahkeme 1 Mart'a ertelendi.
Yani sanık kendi savunmasını yapmadı mı?
Yapmadı.
Gerekçe olarak bir şey söyledi mi?
Öyle de bir hakkı varmış yani.
Bir stratejimizi takip ediyorlar, bilmiyorum artık. Ne yapıyorlar bilmiyorum.
Evet.
Sonuçta adaleti bekliyoruz. Adalet yerine gelsin istiyoruz.
Anladım.
Teşekkür ederim.
Sürmekte olan bir davayla, ceza yargılamasıyla ilgili basına demeç normal olarak vermeyiz. Ancak bu bir kadın cinayeti olması nedeniyle söz konusu davanın konusunun kamuoyunu ilgilendirdiği düşüncesiyle bu sorduğunuza cevap vereceğiz. Yargılamanın ayrıntıları ile ilgili bir şey yine yasaya uygun davranmak adına biz söylemiyoruz. Ancak 1 Mart tarihine ertelendiğini ifade etmek isteriz. Sonuçta verilecek kararda adalet bulacağımızdan zaten şüphemiz yok. O yüzden detayları ile ilgili bir açıklama kendi mevzuatımız gereğince uygun olmadığı için yapmayacağız. Ailesi dilerse bunu yapar. Avukat hanım.
Sanık sanırım herhangi bir savunmada bulunmamış başkanım.
Sanık bugün psikolojik olarak kendisini rahat hissetmediğini, savunma yapamayacağını söyledi. Bir sonraki celsede savunma yapacakmış.
Peki hukuki olarak böyle bir hakkı bulunuyor mu kendisinin böyle bir olayda?
Sanık kendisini ifade edemeyeceğini, savunma yapamayacağını ifade ederse adil yargılanma hakkı çerçevesinde elbette kendisini en iyi ifade edebileceği zamanda yargılamayı uzatmamak kaydıyla mahkeme kendisine süre verebilir. Verdi. Avukat hanım da annesinin vekilidir. O.